Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da bir ay önce kaktüsle kiraz çeliği köklendirmeyi denemiştik. Onun sonucuna bakacağız. Şu şekilde zaten muhafaza etmiştim. Üzerinde kaplamıştım. Suni bir sera ortamı da yapmıştım. Böyle bağlamıştım. Şimdi bakacağız. Kaktüsle ya da aloe vera ile koyduğunuz çelikler gerçekten kökleniyor mu? Evet, altlarını kestim. Poşeti çıkarıyorum. Evet arkadaşlar. Bu olmuş. Bu köklenmenin ibaresidir. Bakın. Çok da güzel çıkmış. Kirazın gözü. Şu an yarısı kaktüsün içinde besleniyor arkadaşlar. Samimiyetle söyleyebilirim ki artık ilaçsız köklendirme yapabileceğiz. Çok güzel bir çalışma oldu. Çok faydalı bir çalışma oldu. Harika, buradan sürecek şimdi bu. Yine bunu aynı şekilde laylonla yine kapatacağım. Sulayacağım bol bol. Sera ortamı olacak arkadaşlar. Ama bu kadarcık bir gelişme beklemiyordum. Şu an tutmuştur, köklenmiştir. Ve bu sürgünler de bakın. Sürgünler de evet çok net gözüküyor. Üzerler, yaprakların tüylü falan. Gelişimi çok güzel olacak. Daha göz sürüyor. Bunu sulayacağım. Sonucunda yine takip edeceğiz ama deneyin arkadaşlar. Kaktüsün ya da aloe vera'nın içine koyup toprağa gömün. Yarı yarıya. Bir ay önceki videomda mevcut benim, bakın. Ve üzerini laylonla yine aynı şekilde kapatın. Su verin. Bir de laylonun şu üst kısımlarını ince iğne ucu şeyle delikleri delin ki bir iki tane yağmur falan yağdığı zaman onun suyundan da faydalanabilsin. İçeri aksın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir çalışma olmuş. Çok faydalı. Bundan sonra kiraz, elma ve benzer şeylerde bunu deneyebiliriz. Bence tutmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu oldum çünkü çok güzel bir kirazdı. Bunu hiçbir şekilde çoğaltamıyordum aşı dışında. Dalında köklendirme yaptım, olmadı ilaçsız. Başka şekillerde denedim, olmadı. Eriği aşıladım, bir sene sonra kuruttu. Ama şu an görüyorsunuz sürmüş gidiyor ve bu bir kiraz ağacı. Umarım faydalı olmuşuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.